Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda Güney Kore, Seul'deyim. Ve şu anda dışarı çıktım. Saat akşam 9.30. Ve çok acıktığım için dışarı çıktım. Gün içerisinde çok bir şey yeme fırsatım olmadı. Çünkü bugün sürekli bir yerleri gezdim. Gezdiğim yerlerde böyle biraz daha saray gibi yerler olduğu için hani çevresinde yiyecek yer bulmakta biraz sıkıntı yaşadım. Aslında var. Yani yiyecek yerler çok var ama böyle tam benim istediğim gibi bir şey bulamadım. O yüzden şu anda dışarı çıktım ve düzgün bir şey yemek istiyorum. Çünkü tüm gün <laughs> 7/24 marketlerdeki gıdalarla diyeyim artık beslendim. O yüzden hani şu an güzel bir şey yemek istediğimden dolayı dışarı çıktım. Biraz yürüyorum. Hava şu an güzel. Bir tık serin ama hani şey değil, soğuk değil kesinlikle. Şu anda gidiyorum. 7/24 marketler var burada ama hani dediğim gibi tüm gün boyunca oradan yediğim için şu anda yemek istemiyorum. Bakın hatta önünden geçiyorum şu an 7/24 marketin ama bir restoran bulursam daha güzel olur. Birazdan şu karşıya geçeceğim çünkü karşıda daha fazla restoran var. O yüzden karşıya geçeceğim. Peki restoranlar saat 9, 10, hadi 10.30 diyelim gibi kapanıyor. Hani 10.30 olursa sıkıntı yok, 10.30'a kadar yetişebilirim diye düşünüyorum ama bazı restoranlar genellikle her bölgede hani oluyor bu tarz restoranlar. Bu bölgede de olduğunu düşünüyorum. 7/24 açık olabiliyorlar. O yüzden şu anda 7/24 açık bir restoran arıyorum. Yavaştan. Şimdi karşıya geçeceğim buradan. Bu arada genelde yeşil ışıklar hani uzun süre yanıyor burada. O yüzden rahatça karşıdan karşıya geçebiliyorsunuz. Şu an konuyla hiç alakası yok ama <laughs> bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir anda böyle mesela durduk yere telefonunuz Wi-Fi'ye bağlanıyor. Ve bir anda böyle tüm bildirimler gelmeye falan başlıyor. Yani internetiniz kapalıyken gelmeyen bildirimler. Yani olay şu aslında, Seul'de birçok yerde ücretsiz Wi-Fi bulunuyor. Bence çok güzel, harika. Çünkü her zaman kendi internetinizi kullanmak zorunda değilsiniz. Ve buranın trafik ışıkları ile ilgili şunu da eklemek istiyorum. Burada asla ve asla yaya olarak da araba olarak da fark etmez. Kırmızı ışıkta geçemezsiniz. Işığı beklemek zorundasınız. Yani kırmızı ışıkta geçemezsiniz. Kimse de geçmiyor zaten. O yüzden şu anda da ben yeşil ışığı bekliyorum.
Burada şöyle bir şey yok. Aa, araba gelmiyor, hemen karşıya geçeyim, koşayım falan, öyle bir şey yapamazsınız. Beklemek zorundasınız. Herkes için geçerli bir kural. Şimdi karşıya geçtim. Karşıya geçtiğimde o biraz karışık bir yoldu. Işık çok garip geldi. Şimdi restoranlara bakıyorum. Çoğu maalesef kapanmış ya da kapanıyor. Temizlik falan yapıyorlar içeride ama inşallah kapanmamış bir tanesini de bulabilirim diye umut ediyorum. Şu anda Seul'de akşam böyle. Genel anlamda hani nereye giderseniz gidin manzara hep bir şekilde güzel oluyor. Bu arada bu cadde Dongdaemun'a giden cadde, yani merkezi bir yere giden bir cadde. O yüzden genel anlamda işlek bir yer olduğunu söyleyebilirim. Normalde hatta ben yürürken de buradan yürüyorum. Ben şu karşıda yediğime açık bir restoran gördüm. Karşıya geçmeye çalışacağım. Nereden geçebileceğimi bilmiyorum ama galiba şurada ışıklar var. Oradan geçebilirim herhalde diye düşünüyorum. Çok da yürümek istemiyorum açıkçası. Hemen yiyip dönmek istiyorum. Çünkü bugün oldukça çok yürüdüm. <laughs> Yorgunum biraz. O yüzden hemen yiyeyim. Karşıya bir geçeyim. Normalde bu yürüdüğüm tarafta bu arada ilk başta da söylediğim gibi restoranlar daha çok ama çoğu kapanmış maalesef bu saatte. O yüzden bu tarafta yiyemedim. Karşıya geçmem lazım. Bir ışık yandığından koşarak <laughs> geçtim. Şimdi karşıya. Şimdi içeri girdim. Kimchi jjigae, yani kimchi güveci gibi bir şey yiyeceğim. Onu sipariş ettim. Bekliyorum. Açım. Meze olarak yani kimchi geliyor. Bir de şunun içinde pilav var ama şu an çok sıcak. <laughs> Çok dokunamıyorum, o yüzden açmadım. Ve kimchi jjigae de geldi. Şimdi bunu açacağım elimi yakmadan. Aa, sıcak. Ayrıca burada böyle bir sürahiye su koyuyorlar. Bardak da var. İstediğiniz kadar su da içebiliyorsunuz. Ekstra bir ücret alınmıyor sudan da. Bu arada şu anda ortada hani barbekü yapacak bir şey olmadığı için burası açık değil ama normalde burada da etle hani barbekü dizilerde görmüşsünüzdür. Onu yapabiliyorsunuz. Yukarıda da şöyle göstereyim. Şu an yiyorum ama biraz fazla sıcak. O yüzden üfleye üfleye yemem lazım.
Tadı çok güzel ama üflememe rağmen çok sıcak. Ben bunları yiyip geliyorum. Porsiyonlar o kadar bol ki yavaş yavaş yemeniz gerekiyor. Şiştim şu anda ama yani bitirmek istiyorum şu an hepsini. <laughs> Evet, şimdi yedim ve geri dönüyorum. Aşırı çok doydum. Hatta doydum az kalır şiştim. Porsiyonlar gerçekten çok bol. Yani ye ye bitmiyor. Şiştim. Bu arada az önce yediklerimin hepsinin toplam fiyatı 9000 wondu. Hepsini, o masada gördüğünüz her şeyi 9000 won'a yemiş oldum. Şimdi tekrardan geri yürüyorum. Yolda denk geldiğim bir 7/24 açık marketten şey alacağım. Peçete ve su almam lazım. Onları da alıp yavaştan geçeceğim. Hemen ileride 7/24 açık bir market var. Oraya gidip ihtiyaçlarımı alıp çıkacağım. Su aldım ama burada peçete yokmuş. Yani o yüzden başka bir 7/24 markete. Burada yakınlarda çok 7/24 market var. O yüzden şimdi diğerine gidiyorum. Evet, şimdi almam gereken her şeyi aldım ve dönüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalımdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Aynı şekilde kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.